Evet, merhabalar canlarım benim. Hoş geldiniz spiritüel kahve falına. İzleyene özel fal bakacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Hepimizin niyetine, eğer bu videoyu açtıysan e, senin de niyetine buradan duyman gereken bir şey vardır diyoruz. Bir üzüntüm var ama yakın zamanda bir şeye üzülmediysen üzülebilirsin. Böyle içine dert olabilir bir şey. Sanki böyle e, hani birisinin seni üzmesi değil de bir durum karşısında böyle üzülüp hani elinden bir şey gelmediği için e, üzülmek gibi böyle bir üzüntünüz çıkmış arkadaşlar. E, ilk gördüğüm e, burada bir beş beş rakamı S harfi gibi görünüyor ama değil, beş bu. E, etrafında bir aydınlık, beş vakitte gelecek bir aydınlık, yani en böyle e, gündemine oturmuş fincanın arkadaşlar. Yani herhalde bu beş gün e, öyle hani uzak değil, gayet ayan beyan görünüyor. beş günde. Aa, burada da var. Burada da sağında solunda bir şeyler var ama yine beş. Ya beş ile ilgili bir şey yani, e, niye burada da bir daha çıksın ki? beş vakitte bir aydınlık yaşayabilirsiniz ama direkt beş ile ilgili bir şey de olabilir arkadaşlar. Yani elde etmek istediğiniz bir şeyin birimi olarak hani beş tane elde edebilirsiniz. Öyle bir şey olabilir. beş çıkmış. Çok da aydınlık, güzel çıkmış. Yalnız burada bir göz var. Onun yanında e, bakın bir, bir gözü zaten hemen şurada. Bir gözü de burada. Böyle burnu, ağzı belirgin bir e, yüz var. Görüyor musunuz? Şöyle uzun bir yüz. E, sanki böyle bir e, Siyam kedisi mi diyorlar? Böyle uzun yüzlü bir kedi var. O kediye benzer bir yüz, böyle biraz e, şey bakıyor. E, yakın çevrenizden bu gelecek aydınlığı, bu beş vakit ya da beş tane gelecek olan neyse, e, buna biraz böyle kıskançlıkla bakabilen birisi olabilir yakın çevrenizde. Yani hemen, çünkü bunun yanı başında yani. İsminde G harfi olan birisi böyle e, nasıl diyeyim, e, o kadar böyle sizi sinir edecek, o kadar böyle öfkelendirecek ki o kişiyi böyle sanki ayaklarından tutup ters çevirip sallamak istiyorsunuz. Ya böyle tepe taklak ediyorsunuz aklınızda onu. Bu mesela çok sevdiğiniz biri ise diyelim, bir anda nefrete dönüşebilir duygunuz e, yaptığı şey karşısında. Hani çünkü tepe taklak döndürüyorsunuz onu böyle karşınızda. Sizi öfkelendiriyor bir G harfi. E, bu adının baş harfi olabilir arkadaşlar. Yani öyle bir e, ne yapacaksa artık öyle bir sinir edecek, öyle bir sıkıntı yaşatacak ki size tepe taklak edeceksiniz onu. E, belki de hani direkt yaptığı şeye karşılık vererek onu e, allak bullak ediyor olabilirsiniz. Çünkü ters çeviriyorsunuz o insanı.
Bir anahtar var. Ama bu böyle size bir kapı açacak falan, hani öyle bir e, bildiğiniz anahtar sembolünü unutun. Bir anahtar var ama anahtarın ucunda, yani kapının deliğine giren kısmında e, böyle üzerinde bir kirpas birikmiş. Sanki hani böyle orayı temizlemeden o deliğe girmez. Şimdi bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Uzun zamandır kullanmadığınız bir şeyi, bir becerinizi falan mesela kullanarak elde edeceğiniz bir şey. Çünkü hani üstü böyle kirpas tutmuş, anlatabiliyor muyum? Ee, hani e, diyelim ki yani çok uzun zamandır koşmadınız. Yıllar var belki hiç koşmadınız diyelim. Koşmanız gerekmedi. Ama e, şu an bir otobüs geçiyor ve bu otobüs sizi belki e, çok güzel bir yere götürecek ve kaçırırsanız ardından başka bir otobüs gelmeyecek ve koşacaksınız. Yani o otobüsü yakalamak için. Onun için ama yıllardır koşmamışsınız, koşmayı unutmuşsunuz, iki adım attığınız anda tıkanırsınız. Bu neyse arkadaşlar, siz bunu düşünün, sizin hayatınızda nereye oturuyor? Ee, kullanmadığınız, uzun zamandır yatırdığınız ve neredeyse unuttuğunuz bir yeteneğiniz, bir beceriniz, bir düşünceniz, e, bu neyse artık onu biraz çalıştırın. Çünkü yakın zamanda ona çok ihtiyacınız olacak. Yani uzun zamandır koşmadıysanız gerçekten belki de hani koşarak yakalamanız gereken bir fırsat olacak ve e, şimdiden ufak ufak antrenman yapın, yeniden koşmaya alıştırın vücudunuzu. Hani ben o kadarını söyleyeyim. Bunun ne olduğunu siz elbette biliyorsunuzdur hayatınızda. Neyi kullanmıyorsunuz çok uzun zamandır? Eskiden ben ne güzel dans ederdim, yıllar oldu etmedim. Ya da eskiden ben ne, e, ne konuşkan bir insandım, yıllar oldu içime kapandım, suskunlaştım. Neyse bu, uzun zaman kullanmadığınız ve daha önceden çok iyi kullandığınız bir beceri. Pas tutturduğunuz, kullanmaya kullanmaya, belki de yabancı dil biliyordunuz, kullanmaya kullanmaya unuttunuz. Bugün karşınıza öyle bir fırsat çıkacak ki unutmamış olsaydınız, ah ne güzel işi kaçırdım, keşke unutmamış olsaydım diyeceksiniz belki de. O yüzden onu kullanın şimdiden, bunu da bir e, benden böyle bir tavsiye olarak kabul edin lütfen. Hani vakti gelince dersiniz ki yani boşuna dememiş. İyi ki ben bunu e, bulmuşum, çalışmışım, yeniden o pası kiri temizlemişim. Allah razı olsun dersiniz yani, onu da unutmayın. Evet, üç, üç vakit, üç gün de olabilir, üç hafta da olabilir. İsminin baş harfinde E olan, yani isminde veya soy isminde olabilir ama baş harf E harfi olan birisinden e, bir Böyle nasıl diyeyim, bir yola, bir yola sokacak bu insan sizi yani. E, haber falan değil de böyle hani yani bunu bir haber vererek de yapabilir ama e, bir, bir yol gösteriyor size bu insan. Şu yola git diyor, sizi oraya böyle itiyor. E, onun sayesinde, onun vesile olmasıyla ya da belki onun e, hani yaptığı bir şeye tepki olarak bir şekilde onun vesilesiyle e, bir yola giriyorsunuz arkadaşlar. Ama yol o kadar aydınlık ki o yol böyle biraz gittikten sonra ucunda iki tane kavşak veriyor size. Bir yere kadar tek gidiyor, sonra ikiye ayrılıyor. İkisi de aslında mesela e, hani bir sağa bir sola gibi değil de ikisi de sağa doğru gibi düşünün. E, aynı yönde, yine aynı yönde birbirine paralel iki tane yol açıyor ama hangisini seçerseniz seçin, hani birbirinden zaten çok farkı yok, aynı yönde giden iki yol. Hangisine girerseniz girin ucunda sizi e, böyle güzel bir aydınlık bekliyor arkadaşlar. Hani e, o birinci yola girmek mesele, ondan sonra hani e, A'yı mı seçeyim B'yi mi seçeyim o da çok önemli değil ve bu yola sizi iten E harfi e, başında olan birisi olacak. E, şurada bir güneşiniz var. Bakın şöyle görüyor musun? Aa bu. Bak yine burada beş var arkadaşlar ya. Onun üstünde de beş var. Ay ben çok merak ettim. beş vakitte ne olacak? Nasıl bir aydınlık, nasıl bir güneş doğacak ki size bu kadar üç yerde birden çıkmış yani. E, şurada ilk gördüğüm beş vardı ya. Bakın böyle etrafa aydınlık dedim. Onun hemen arkasında şurada güneş yani. Onu şu an fark ediyorum ben. Demin görmemiştim. E, yüz yuvarlak böyle görüyor musunuz? Ve şurada, şurada bir tane daha beş var. Bu biraz daha böyle, e, şey gibi görünüyor. E, şurada da öbür nerede görmüştük ya, şurada. Çok fazla beş var falınızda arkadaşlar. Biliyorsunuz bir de rakamların böyle anlamları, özel, e, anlamları var. Yani bir tane beş ne anlama geliyor, iki tane yan yana gelince ne anlama geliyor. Bir onlara da bakın internetten. E, üç tane beş gördük burada. beş yüz elli beş hani bir, böyle bir arada seri şekilde çıkmamış ama, e, olsun yani yine de beş ile ilgili bir şey var arkadaşlar ve çok aydınlık bir şey. Yani neyse bu size, e, böyle etrafınızı ışığa boğacak bir şey. Bunu bir araştırın. beş ne demekmiş bakalım. Ben kabaca anlamlarını biliyorum ama böyle peş peşe geldiğinde hani, e, işte elli beş olduğunda ne anlama gelir, e, beş yüz elli beş olduğunda ne anlama gelir çok hakim değilim. O yüzden kendiniz araştırın, hayatınızda neye tekabül ediyor, neye karşılık geliyor onu oturtun. Çok güzel çıkmış çünkü yani o kadar da büyük büyük üç yerde birden çıkmış. Muhakkak vardır onda bir şey.
Yine burada da bakın bir insan size yol açıyor. Aynı oradaki E harfi gibi ama burada harfi yok ama e, yine bir insanla bir konuşmanız var bir yolun başında ya, o insanla sanki böyle hani vedalaşıp ya da e, hani bir şekilde ondan izin alıp bir yola giriyorsunuz gibi bir şekil çıkmış. E, yol başında konuşmanız var. Yol sizin ayağınızın altından uzuyor, onun değil. Yani hani belki de ben onu uğurluyorum gibi düşünüyorsanız hayır, öyle bir şey değil. Yol sizin yolunuz. Yol başında da görüşmeniz var. Bir kalabalık var ama bu kalabalık bir kavga halinde, böyle e, hani çok negatif görünmüyor, kötü bir kalabalık gibi görünmüyor. E, normalde böyle bir kalabalık gördüğümde ben düğün, nişan, doğum günü böyle bir şey gibi algılarım ama e, burada ne kadar aydınlık çıkmış olsa da orada bir mevzu var, bir kavga var. E, öyle bir şey ki böyle iki grup halinde de değil yani, sanki orada böyle herkes birbirine girmiş yani. Hani bazen olur ya böyle bir yerde arbede çıkar ya, arbede daha doğrusu deriz ona, değil mi? Yani e, mesela bir restoran düşünün, yani biri öbürüne çatal fırlatıyor, öteki ona e, işte tabak kırıyor falan, böyle kimin ne yaptığı, kimin kime kimle kavga ettiği belli değil yani, resmen arbede e, böyle bir karışıklık görünüyor ama çok negatif bir şey de değil yani, böyle sanki yoktan yere çıkmış bir tartışma, hani sonradan belki bu insanlar ya ne yaptık biz, niye birbirimize girdik gibisinden gülebilirler bile. Ee, hani büyük bir mevzu değil yani ama bir mevzu var arkadaşlar. Evet, bu kadar falımız. Ee, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.